Merhabalar, bugün size kremalı mantar çorbası yapacağım. Biliyorsunuz kış aylarının vazgeçilmezi çorbadır. Ama mantar çorbasını yazın da tüketebilirsiniz. Ben çok seviyorum, çocuklar çok seviyor. O yüzden ben şimdi size çok pratik, çok lezzetli ve de sağlıklı bir tarifini vereceğim. İlk önce malzemelerimizi bir sayalım bakalım. Bende yaklaşık 300 gram kadar mantar var. Yarım çay bardağı kadar krema kullanacağım. Fazla ağır olmasını istemiyorum. O yüzden kremayı bu kadar kullanıyoruz. Geri kalan miktarını 1 çay bardağı kadar süt katacağız. Benim kremalı mantar çorbamın püf noktası çok az, yarım çay kaşığı ya da 1 çay kaşığı size kalmış zerdeçal katıyorum ki rengi hani o restoranlarda yediğimiz mantarın sarımtırak bir rengi vardır ya, öyle olmasını sağlıyor. Bir de ayrıca çok vitaminli biliyorsunuz. 3 yemek kaşığı kadar da unumuz var. Zeytinyağı olmazsa olmazımız. Yaklaşık 4 su bardağı kadar da su var. Tuz, karabiber. Onlar tercihe kalmış. Şimdi yapımına başlıyoruz. Şimdi mantarlarımızı doğramaya başlıyoruz. Benim elimde şöyle orta boyda mantarlar var. Ben normalde mantarların şu saplarını çıkartıyorum. Bunları fırında pişiriyorum. Saplarından da çorba yapıyorum. Böylece bir mantarı iki şekilde değerlendirmiş oluyorum. Ama bugün hem güzel görünsün hem de böyle bir yemek yapmayacağım için kalan mantarlar ziyan olmasın diye hepsini çorba yapacağım. Evet, mantarlarımızı doğramaya başlayalım. Minik minik doğruyoruz çünkü çorba yapacağız. Ben şöyle rastgele kıyıyorum. Şu şekilde. Bütün büyüklüğü bu kadar olsa yeter. Özellikle orta boy mantar seçtim. Şimdi bunları kaseye alayım. Mantarlarımızı doğradık. Şimdi tenceremize zeytinyağı koyuyoruz. Ben zeytinyağı kullanırım. Yani yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar koyuyorum. Mantarlarımı ilave ediyorum. Şimdi mantarlarımızı epey bir kavuracağız. Altını iyice açalım. Mantarlarımız kavrulmaya başlasın.
Şu anda gördüğünüz gibi yemeğimiz gayet güzel kaynıyor. Ocağın ısısını biraz yüksek tutalım ki suyu çabuk buharlaşsın. Bu arada dikkat ederseniz ben limon katmadım. Çünkü bu mantar limona pek ihtiyaç hissetmiyor. Şimdi suyunu çektirene kadar yüksek ateşte iyice kavuruyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi mantar kavruldu. Suyu bitti, yağla kavruluyor. Bu aşamada zerdeçalımızı katıyoruz. Onun da kavrulması gerekiyor çünkü. Şöyle sıyıralım. Evet. Çünkü kavrulurken zerdeçal sarı rengini bırakıyor. Bu aşamada şimdi unumuzu ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı unumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Unun da kavrulması gerekiyor. Böyle olduğuna bakmayın. Suyu koyunca zaten kendiliğinden dağılacak. Biraz kavuralım. Bu kadar yeterli. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Kaynamayı bırakıyoruz çorbayı. Evet, çorbamız gördüğünüz gibi kıvamını aldı. Mantar çorbasının bu şekilde koyu olması gerekiyor. Çünkü içine daha süt ve krema girecek. Bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Yavaşça karıştırarak. Bu aşamada krema eklemeyebilirsiniz. Süt zaten aynı hissi veriyor. Ama ben kremasını da ilave edeceğim. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyorum. Tuzu en son atıyoruz. Biraz da karabiberimizi atalım. Evet. Çorbamız kaynadı. Şu anda servise hazır bulunmakta. Biraz demlenmesini bekliyoruz. Bir 5 dakika bekleyelim. Ocağımızın altını kapatalım. Çorbanın demlenmesini bekleyelim. Çorbamız pişti. Çok güzel oldu, kıvamlı oldu. Evet, şimdi servise hazırlayalım.
Dilerseniz sunum için üzerine şu şekilde kremamızdan biraz ayırmıştım. Katabilirsiniz. Biraz karabiber ufalayalım üzerine. Çorbamız servise hazırdır. Şimdiden afiyet olsun. Hepinize, yiyenlere şifa olsun. Bedenleri şifa bulsun. Hoşça kalın. Bir dahaki yemek tarifimizde görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.